Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi e, Kaan arkadaşın e, söylediği bir şey beni şaşırttı. Masonluğa girip çıktığını söylüyor. E, bilmiyorum daha önce sordum mu ama bir daha bakalım oraya bir.
İşareti falan yapmıyorum. O kelimeleri kullanınca yayın şey oluyor biliyorsunuz. Biz kısaca böyle diyelim. Tamam mı? Ya da böyle diyelim, şey olmasın. Şimdi diyecekler Illuminati işareti vardı. Sorun değil, ben eski masonum zaten, söyledim size, hepinizle paylaştım. Hava kuvvetlerindeydim. Ha, buradaki Türkiye'deki bu yapılan küresel etki propagandasını yapan itlere de şöyle bir mesajım var. Kendinizi kandırıyorsunuz.
Peki. Orayı bir daha alalım. Şöyle. Şurası bir saniye.
Sen kesersin ya da ona böyle bir ameliyat yaparsın. Yapanların hepsi de böyle zaten, yanlış anlamayın. Illuminati, Illuminati işareti falan yapmıyorum. O kelimeleri kullanınca yayın şey oluyor biliyorsunuz. Biz kısaca böyle diyelim. Tamam mı? Ya da böyle diyelim, şey olmasın. Şimdi diyecekler Illuminati işareti vardı. Sorun değil, ben eski masonum zaten, söyledim size, hepinizle paylaştım. Hava kuvvetlerindeydim. Ha, buradaki Türk
Evet. E, <laughs> kendisinin dediği gibi manidar, e, manidar yani. otuz üç dakika sürmüş şeyi yaptı, konuşma. Bir de sonlara doğru bir saniye.
geliştirmek, en iyi halimiz olmak. Bunu da sadece kendimize dürüst olarak yapabiliriz. Dürüst olarak yapabiliriz arkadaşlar. Kendiyle dürüst olmayan bir insanın ne başkalarıyla dürüst olabilir ne de dürüst düzgün bir hayat yaşayabilir diyorum. Bu seferlik kapatıyorum. otuz üç dakika oldu manidar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşürüz. Tamamına sen hiçbir zaman hakim olamazsın. Ben uzay programına girmeye çalıştım. Astronot eğitim programına girmeye çalıştım. İşte hava uzay tıpı okuduk.
Bu arada Kaan arkadaş hem doktor, doktor olduğunu söylüyor, iddia ediyor. Hem e, e, asker, albay olduğunu e, iddia ediyor. Hem e, işte astronot olmak istemiş.
Ondan sonra oraya sokmadılar işte etnisitemiz, dinimiz yüzünden falan. Belli bir e, aile grubundan alıyorlar insanları oraya. Neyse ama beni hafiften küçük junior mason yaptılar. <laughs> İyi şükür ondan da kurtulduk. Hayatımda verdiğim en iyi kararlardan biriydi. Özellikle genç, başında anne baba olmayan, e, yurt dışında.
Evet. Masonluğa girdin mi çıkılabilir mi? Soru sorayım sadece. Peki, kapatalım.